Merhaba, bugün e, sizin için seçtiğimiz bir kaynağa yakından bakıyoruz. Özellikle T Y T'ye hazırlananlar için çok temel, hani geometrinin A'sı B'si diyebileceğimiz noktalar, doğrular, açılar gibi konuları işliyor.
Aynen öyle. Bugün bu temel kavramları biraz ayrıştıracağız. Ee, Birbirleriyle nasıl konuştuklarına, nasıl ilişki kurduklarına bakacağız. Yani bu kaynakta sizin için öne çıkanlar neler, hangi bilgiler daha kritik onları bir süzelim diyoruz. Geometrinin alfabesini çözmek gibi bir şey aslında.
Harika, o zaman hemen başlayalım. Her şey e, noktayla başlıyor. Çok ilginç, kaynakta da üstünde duruluyor. Nokta matematikte tanımsız bir kavram, boyutu yok, sadece bir iz. Büyük harfle gösteriliyor A noktası gibi. Tanımsız bir şeyle başlamak biraz e, kafa karıştırıcı değil mi başta?
Ya evet, ilk başta öyle gelebilir ama matematiğin temelinde bu var aslında. Bazı şeyleri, hani aksiyom diyoruz ya, sezgisel olarak kabul edip yola çıkıyoruz. Nokta da onlardan biri. Ama tanımsız olması onun üstüne sağlam şeyler inşa etmemize engel değil. Bakın, noktalardan hemen doğruyu tanımlıyoruz. Aynı hizada sonsuz nokta. Kaynakta gösterimler önemliydi. Ya A B doğrusu gibi iki noktayla.
Ya da tek bir küçük harfle D doğrusu gibi, evet.
Aynen. Sonra bu doğrunun parçaları geliyor. Işınlar, bir noktadan başlayıp bir yöne sonsuza giden, mesela A B ışını gösterimi, A'dan başlayıp B yönüne giden.
Bir de doğru parçası var iki nokta arasında sınırlı kalan, uçları dahilse A B gibi köşeli parantez. Kaynakta bunların kesişim birleşim örnekleri de vardı sanırım.
Evet evet. Mesela D E ışınıyla C F ışınının kesişimi soruluyordu. Ortak kısım yani. Sonuç olarak da D C doğru parçası çıkıyordu. Yani temel tanımları kullanarak basit problemler çözüyoruz aslında.
Anladım. Peki biraz daha geniş resme bakarsak, düzlem var bir de. Sonsuz genişleyen düz bir yüzey gibi, değil mi?
Hı hı, aynen öyle. Ve bu düzlemde doğrular ya bir noktada kesişir ya da hiç kesişmezler. İşte o zaman paralel diyoruz.
Paralel, evet. D bir, D iki şeklinde gösteriliyor. Eğer tam doksan derecede kesişirlerse de dik oluyorlar. Onun da sembolü var. D bir perpendiküler D iki.
Aynen. Semboller önemli geometride. Bir de kaynakta şey formülü vardı. N tane doğru bir düzlemi en fazla kaç bölgeye ayırır?
Aa evet, onu not almışım. N çarpı n plus bir bölü iki artı bir. Videoda n eşittir on için hesaplanmış, elli altı çıkmış.
Hı hı. Bu formül pratik. Özellikle testlerde falan işe yarar. Temel mantığı da aslında her yeni doğrunun öncekileri keserek mevcut bölgeleri bölmesiyle ilgili.
Anladım. Peki, gelelim sayma işlerine. İşte burası bayağı ilginçleşiyor bence.
Kaynakta bir çember üzerinde sekiz farklı nokta verilmiş ve bu noktalardan kaç farklı doğru çizilebileceği soruluyor. Cevap için de kombinasyon kullanılmış.
Aynen öyle. Çünkü bir doğru çizmek için kaç tane nokta lazım? iki. Elimizde kaç nokta var? sekiz. O zaman soru şuna dönüyor. sekiz noktadan kaç farklı ikili grup seçebiliriz? İşte bu kombinasyon C sekiz iki yani.
Hesaplayınca da yirmi sekiz çıkıyor. Çok mantıklı aslında.
Kesinlikle aynı mantıkla mesela doğrusal olmayan, yani aynı hizada olmayan üç nokta da bir düzlem belirtir. Orada da N'nin üçlü kombinasyonunu kullanırız. Hatta videoda ilginç bir örnek vardı, beş nokta için.
Evet, hem doğru sayısını C beş iki hem de düzlem sayısını C beş üç hesaplıyor. Ve ikisi de on çıkıyor. Aradaki fark sıfır. Matematikte böyle hoş tesadüfler oluyor demek ki.
Oluyor evet. Peki doğrular kesişince ne oluşuyor?
Açılar, açılar. Başlangıç noktası aynı olan iki ışının birleşimi derece ya da radyanla ölçülüyor. Kaynakta o D yüz seksen eşittir R pay çevirme formülü de hatırlatılıyordu.
Evet. Ve tabii açı türleri var. Dar açı, dik açı, geniş açı, doğru açı, tam açı, derecelerine göre yani.
doksandan küçük, doksana eşit, doksandan büyük, yüz seksen, üç yüz altmış. Bir de birbirini tamamlayanlar vardı, tümler ve bütünler.
Aynen, toplamları doksan derece olanlar tümler, yüz seksen derece olanlar bütünler. Bunlar problem çözümünde kilit.
Bir de komşu açılar var, hani ortak bir ışını olanlar. Ve ters açılar, kesişen doğruların oluşturduğu zıt yönlü açılar. Onlar hep eşitti değil mi?
Kesinlikle eşit. Bu çok önemli bir özellik. Bir de açıortay var tabii. Adı üstünde açıyı ortalayan, yani iki eşit açıya bölen ışın.
Evet, onunla ilgili de bir özellikten bahsediyordu kaynak. Açı ortay üzerindeki bir noktadan açının kollarına indirilen dikmelerin uzunlukları eşittir.
Hı hı. Bu da geometride sıkça kullanılan işe yarar bir bilgi. İleride başka ispatlarda falan karşımıza çıkar.
Peki bütün bunlara şöyle bir bakınca, tanımsız bir noktadan başladık, doğrular, düzlemler, açılar, ilişkiler derken bayağı bir yapı kurduk. Seda Hoca'nın videosu bu temelleri e, sağlam atmaya hedefliyor anlaşılan. Çok net tanımlar, formüller, sayma yöntemleri var.
Evet ve işin güzel tarafı da bu. Yani ne kadar basit, hatta bazıları tanımsız dediğimiz kavramlardan yola çıkarak ne kadar düzenli, ne kadar karmaşık sistemler kurabildiğimizi görmek.
Tanımın mantıksal çıkarımın gücünü gösteriyor aslında bu temel geometri.
O zaman dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soruyla bitirelim mi?
Olur tabii.
Başta da konuştuk ya, geometri tanımsız bir nokta üzerine kurulu. Peki, sizce matematik gibi bu kadar kesinliğe dayalı bir alan neden böyle tanımsız bir kavramla işe başlıyor? Ve bu durum üzerine inşa edilen diğer her şeyi, yani tüm geometriyi nasıl etkiliyor olabilir? İşte buna biraz kafa yormaya değer diye düşünüyoruz.